Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açılımı yapacağız. Mağazamızda birkaç paketimiz var ama onun öncesinde iki tane pik paketimiz var. 1 bölü 4 82 artı nadir altın oyuncu paketleri geldi. 86 ile başladık. Bu da 1 bölü 4 83 artı nadir altın oyuncu paketi. Bu da günlük 3 maç yaptığınız zaman oradan geliyor arkadaşlar. 1.86, 1 de 85 seçiyoruz. Ve şimdi sıra kadrodaki diğer paketleri açmada. Elimdeki fazla altın oyuncularla, özellikle 82-83'lerle Tot Week paketleri yaptım. Çünkü 84'e 10 paketlerini de yaparken ihtiyaç oluyor. İki tane 87'lik oyuncu çıkarttık. Bu güzel bir şey. Bu da parladı. Bu da 85 üstü. Bu da 87. 3'te 3 87 ile gidiyoruz. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Nazar değdi tabii ki. 84 ve kopya bir de. Bir tane daha 84 artı Tot Week paketi açıyorum. Bu da parlamadı. 85. Son 84 artı Tot Week paketini açıyorum. Bu parlıyor. Forvet Arjantin Martinez geliyor sanırım. 90'lık Martinez geldi. 89 Roger gelmişti bir öncekinde. Onu 84'e 10 paketinde kullandık. Burası parlıyor. Kim geldi bakalım, ya da ne kadar yüksek oyuncular var. 88 Entler, 86 Haps var arkadaşlar. Kalanlar biraz düşük. 84'e 3 paketi açıyorum. Aslında benim amacım şekil değiştirenler çıkartmak ama henüz başaramadık. Bu pakette başaramadık. Daha önceki videolarımda şekil değiştiren oyuncuları da çıkartmıştık arkadaşlar. 3 çarpı 83 artı paketi açıyorum.
Buradan da istediğimiz gibi yüksek oyuncular gelmiyor. 2x84 nadir altın oyuncu paketi. İkisi de 84 geldi. 83'e 2 nadir altın oyuncu paketini açıyorum. Yine olmadı. 84'e 83. 84'e 10 nadir altın oyuncu paketini açıyoruz. Parlıyor. Ama 86, 86, 86, 3 tane 86, bir tane 85 var bu pakette. Bir daha açıyorum. Şekil değiştirenler ısrarla gelmiyor. 85, 85, 88, 2 tane 85 gelmiş oldu. Yine gelmedi. Allah Allah. Bu kadar gelmemesi normal değil. 89, 88, 88, 88, 86 var burada. Şu yüksek oyunculara rağmen bir tane gelmedi. Yine gelmedi. 85, 85 bu kötü bir paket oldu zaten. Artık burada gelmelisin ya. Yani nereye kadar gelmeyeceksin anlamadım ki. Daha hangi paketleri açacağız? Şu gelen oyuncuların yüksekliğine bak. 84'e 10 paketi açıyoruz ya. Son 3 paket yine gelmiyor. 91, 89, 88 var, 86 var ama yok. Yok. Neden çıkmıyor acaba? Son 2 paket yine gelmedi. Anlaşıldı, gelmeyecek buradan ya. Parlıyor çünkü ama gelmiyor. 88, 85, 85, 85. Bir tane kötü paket açayım da bari seriyi bozalım aradan. Bu da parladı ya. Kötü paket dedim, parladı yani. 86.
Çok istemesem de 86'lık bir oyuncu veriyorum oraya. Buraya Totwik vereceğiz. Direkt kurtardı. Belki daha düşüğünü versek. Kurtarmayacak. 89 Odegaard geliyor. İki tane 84'e 10 açacağım. O yüzden şöyle kadro kurma alanımın biraz daha dolmasını azalmasını istiyorum.
Son yapalım, ondan sonra da kalan paketimizi açalım arkadaşlar. Yok ya. Gelmeyecek anlaşıldı. Ve son paket arkadaşlar. Bu paketi de açıyorum. Yine gelmiyor. 89 Mapileon geliyor. 88 Reyten, 87 Osimhen. Gabriel var 86 ama şekil değiştirenler yok. Bitti mi acaba ya? Paketlerden çıkmış olabilir mi? Yok, var. İkinci hafta oyuncular işte. Yok, çıkmadı bir türlü. Yapacak bir şey yok. Bu kadar paket açtık. Çıkmaması da şaşırtıcı. En azından 94'lük 95'lik oyuncularından birinin çıkıyor olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.